Yine bir boşluk dolduracağız. Ve daha fazla çalışanın bulunduğu, altı aydan daha fazla, <laughs> bunu söylemiş olduk değil mi? Kaç kişi ve daha fazla çalışanın bulunduğu ve kaç aydan fazla süren sürekli işlerin yapıldığı iş yerlerinde işveren iş sağlığı güvenliği ile ilgili çalışmalarda bulunmak üzere bir kurul oluşturmak zorunda. Yani bir iş sağlığı güvenliği kurulu oluşturacak. Bu iş sağlığı güvenliği kurulu oluşturması için kaç kişi olması lazım ve kaç aydan daha fazla süren bir iş olması lazım? Evet, hepiniz dediniz ki elli kişi olması lazım ve altı aydan daha fazla süren bir iş olması lazım. Eğer elli kişi yoksa bu iş yerinde ve faaliyet altı aydan daha fazla sürmüyorsa bu iş yerinde iş sağlığı ve güvenliği kurulu oluşturma durumu yok değil mi? elli ve daha fazla çalışanın bulunduğu ve altı aydan daha fazla süren sürekli işlerin yapıldığı iş yerlerinde işveren iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışmalarda bulunmak üzere ne oluşturuyormuş arkadaşlar? Bir